Yatkınlık etkisi, bireysel yatırımcıların kazançta oldukları hisse senetlerini satma eğilimlerinin, kayıpta oldukları hisse senetlerini satma eğilimlerinden daha fazla olduğunu belirtir. Diğer bir deyişle, yatırımcılar daha önceden satın aldıkları hisse senetlerinin fiyatı düşmüşse ve bu işlemden zarar etmişlerse bu hisse senedini satmaya istekli değildirler. Örneğin bir ay önce 10 liraya alınan bir hisse senedi bugün 5 liradan işlem görüyorsa, yatırımcı bu hisse senedini satıp kağıt üzerinde olan kaybını realize etmeye istekli değildir. Yatırımcı hisse senedini satmak için fiyatın 10 lirayı geçmesini beklemektedir. Diğer yandan kazançta olunan hisse senedi yatırımlarında böyle bir etki bulunmamaktadır. Yatırımcı kazancını nakde çevirme konusunda daha istekli davranır. Yatkınlık etkisi bireysel yatırımcıların yaptıkları hatalardan biridir. Çünkü tarihsel fiyatlar ile güncel fiyatlar arasında güçlü bir bağın olduğu varsayımına dayanır. Halbuki varlık fiyatları zaman içinde çok farklı şartlarda belirlenir. Biraz önce incelediğimiz örnekte hisse senedi fiyatının 5 liraya düşmesi gelecekte fiyatın hangi yöne doğru gideceği konusunda net bir bilgi vermez. Fiyat olumsuz gelişmelerin olması halinde 5 liradan da aşağıya bir noktaya inebileceği gibi olumlu gelişmelerle tekrar 10 lira eşiğine ulaşabilir. Fiyatın düşmesi senaryosu daha olası ise yatırımcı hisse senedini 5 liradan satıp başka bir hisse senedine yatırım yapmalıdır. Gelecekle ilgili beklentilerle şekillenen varlık fiyatlarının hafızası olmadığından fiyatın geçmiş şartlarla belirlenen 10 liraya tekrar ulaşmasını beklemek rasyonel bir karar olmayacaktır. Diğer yandan kazançta olunan hisse senetlerini önceden satmak da benzer şekilde bir yatırım hatası olarak sınıflandırılabilir. Yatkınlık etkisinin varlığı ve boyutu Türkiye, İsveç, Finlandiya, Amerika Birleşik Devletleri, Tayvan, Avustralya ve Çin gibi farklı ülkelerde gerçekleştirilen akademik çalışmalarda ortaya konmuştur. Her ne kadar ülkeler arasında önemli farklar olsa da bu ülkelerde yerleşik bireysel yatırımcıların zararda oldukları pozisyonları satma ihtimallerinin kazançta oldukları pozisyonları satma ihtimallerinden %30 ila %50 arasında daha düşük olduğu bu çalışmalarda gösterilmiştir. Belki de bu çalışmaların en ilginç bulgularından biri yatkınlık etkisinin bireysel yatırımcıların hisse senedi alım satımlarının yanında finansal piyasalarda tecrübeli fon yöneticilerinin işlemlerinde de görüldüğüdür. Dolayısıyla yatkınlık etkisi piyasalarda işlem yapan ve farklı özelliklere sahip büyük bir yatırımcı grubunun aldığı kararları etkilemektedir.
Aynı orandaki kayıp ve kazancın yatırımcıları farklı şekilde etkileyebileceğini öne süren beklenti teorisi, yatırımcıların zararına satış gerçekleştirirken hissettikleri acının kar elde ederken duydukları keyiften daha fazla olduğunu ve bu yüzden zararına satış yapmayı ertelediklerini iddia eder. Bir diğer açıklama ise yatırımcıların geçmişte aldıkları kararların yanlış olduğunu kabullenememesi gözlemine dayanır. Bilişsel çelişki teorisi, yatırımcının geçmişte iyi bir yatırım fırsatı olarak görüp satın aldığı hisse senedinin bugüne kadar kötü performans göstermesini bir çelişki olarak algılamasına ve bu çelişkili durumda aksiyon almak istememesini yatkınlık etkisinin önemli bir sebebi olarak görür. Bireysel yatırımcıların pay piyasalarında gösterdikleri düşük performansı açıklayan bir diğer davranışsal eğilim, bazı yatırımcıların kendi becerilerini diğer bireylerden daha üstün görerek olmaları gerektiğinden fazla özgüvene sahip olmaları ve bu durumun finansal kararları bozduğunu iddia eden aşırı özgüven etkisidir. Bireylerin aşırı özgüvene sahip olabildikleri psikoloji alanında yapılan deneylerle gösterilmiştir. Örneğin deneklere sürücülerin yüzde kaçından daha iyi araç kullanırsınız diye sorulduğunda deneklerin büyük kısmı ortalama bir sürücüden çok daha iyi araç kullandığını ifade etmiştir. Ancak bu durum istatistiksel olarak mümkün değildir. Finans piyasalarında da benzer bir etkinin var olduğu, yani yatırımcıların finansal varlık alım-satım işlemlerinde kendilerine olması gerekenden fazla güven duydukları literatürde yer almıştır. Örneğin aşırı özgüvenin bir neticesi olarak bazı yatırımcıların hisse senedi piyasasında fazla alım-satım işlemi gerçekleştirdikleri ve fazla işlem sonucunda da portföy getirilerinin diğer yatırımcılara göre düşük seyrettiği araştırmacılar tarafından gösterilmiştir. Bir yatırımcı ne kadar fazla işlem yapıyorsa portföy getirisi o derece düşmektedir. Bu arada bu etkilerin ortalama yatırımcı için geçerli olduğunu, bu ilişkinin istisnaları olduğunu da belirtmekte fayda var. Hangi tür yatırımcıların aşırı özgüven etkisine daha fazla maruz kaldıkları da bu alandaki çalışmalarda irdelenmiştir. Aşırı özgüvenin yatırımcıların finansal piyasalarda elde ettiği deneyim ile azalacağı hipotezi çeşitli teorik çalışmalarda belirtilse de uygulamalı çalışmalarda bu öngörü net olarak doğrulanamamıştır. Erkek yatırımcıların kadın yatırımcılara göre daha fazla özgüvene sahip olduğu ve piyasalarda olması gerekenden daha fazla alım-satım işlemi yaptığı ise araştırmacıların nispeten daha fazla hemfikir olduğu bir bulgudur.